Herkese iyi günler. Havacılık ve otomotiv sektöründen son haberleri ve verileri derlediğimiz Havada Karada Borsa yayınımızın 3. bölümünden sizlerle birlikteyiz. Bugün otomotiv sektörünü ve Nisan ayında gelen verileri değerlendireceğiz. Otomotivde faiz etkisi başladı, bilançolar öncesi son veriler ne durumda diyoruz. Burada bakacak olursak Otomotiv Distribütörleri Derneği'nin yayınlamış olduğu verilere göre binek araç ve hafif ticari araç pazarında geçen yılın aynı dönemine kıyasla %22'lik bir düşüş yaşadık ve bu düşüş binek tarafta %20,6 olarak gerçekleşirken hafif ticari tarafta da 28,6'lık bir gerçekleşme ile tamamlandı diyebiliriz. Tabii ki bu sonuçlar ilk 4 aylık sonuçları da etkilemiş oldu. İlk 4 ayda biz gerçekten güzel sonuçlar elde etmiştik ve aslında rekor da tazelediğimiz aylar da olmuştu. Şu an için ilk 4 ayı 2023 ilk 4 ayla kıyasladığımızda da %11'lik bir artış yaşandı. Eğer bu ay veriler bu şekilde gelmeseydi biraz daha yüksek bir rakam alacaktık diyebiliriz. 2023 yılı otomotiv sektörü için gerçekten altın bir yıl olmuştu. Bu şekilde ilerleyecek mi diye herkesin tabii ki soruları vardı. Burada özellikle yüksek kredi oranları ve buradaki politika faizindeki artışlarla birlikte sektörün etkilerinin yavaş yavaş görmeye başladığını görüyoruz. Ve burada aslında önemli bir gelişme de oldu. Nisan 2024'te almış olduğumuz bu sonuçlar 10 yıllık ortalamanın üzerinde gerçekleşmesine rağmen Ağustos 2022'den beri ilk kez sektörde daralma yaşandı. Tabii ki bu da önümüzdeki bilançoları ne şekilde etkileyecek? Bu soru herkesin akıllarında mevcut. Peki şu an hem Doğuş Oto hem Ford hem TOFAŞ tarafında pazar paylarında son durum ne? İlk 4 aylık rakamlara bakacak olursak 3 şirketin de 2023 ve 2024 pazar paylarını kıyasladığımız zaman burada TOFAŞ tarafında tüm paylarda %6,7'lik bir değişim var ilk 4 ay özelinde. Bu negatif bir değişim ve gerçekten diğer iki rakibine göre negatif ayrılmış bir durumda bulunuyor. Bunun yanında yine binek tarafta da %8,8'lik bir azalışı mevcut TOFAŞ'ın. Bu tarafta da yine negatif ayrışmış. Ve ilk 4 ayda da hafif ticari tarafa bakarsak Doğuş Oto'nun 1,9'luk bir pozitif ayrışması mevcut. Bununla beraber özellikle diğer araç segmentlerinin pazar payı artışlarının bu taraftaki ilk 3 firmadan biraz pazar payı çaldığını görebiliyoruz. Özellikle TOFAŞ'ın burada Stellantis anlaşmasından gelecek karar önemli olacak. Çünkü bu özellikle Stellantis grubunun da TOFAŞ için önemli bir gelir kalemi oluşturması bekleniyor diyebiliriz. Pazar payı bu şekilde düşerken TOFAŞ için gerçekten bu karar önemli olacak demek doğru olur. Bunun yanında yine araç satışlarında son durum ne diye bakalım. Burada özellikle 4 aylıklarda 2023 ve 2024 arasında baktığımızda satışlarda bir azalış mevcut. Tüm 3 şirket için de bu geçerli. Yine Nisan ayı özelinde kıyasladığımızda da bu azalışın yine 3 şirkette de devam ettiğini görüyoruz yıllık bazda. Bunu tabii ki bu verileri sizlere de hepsini derlediğimiz tüm aracı kurumlardan hem Otomotiv Distribütörleri Derneği'nin hem de Otomotiv Sanayi Derneği'nin tüm raporlarını sitemizde ekledik. Oradan aratarak da ulaşabilirsiniz raporların tamamına demiş olalım. Peki yılbaşından bugüne Doğuş Otomotiv ve TOFAŞ hisse bazlı olarak nasıl bir performans sergilediler? Burada Doğuş Otomotiv ve TOFAŞ'ın baktığımız zaman %33 civarında bir performansla birbirine yakın gittiğini görüyoruz ama Ford Otomotiv'in burada %55'e varan bir yükselişle gerçekten rakiplerini solladığını görmekteyiz ve bu da yatırımcılarını oldukça memnun eden bir gelişme oldu. Bunun yanında hem TOFAŞ'ın hem Doğuş Otomotiv'in BIST 100'den ve BIST 30'dan negatif bir şekilde ayrıştıklarını görüyoruz. Getiri anlamında Ford ise hem BIST 30'u hem de BIST 100'ü gerçekten önemli bir getiriyle yenmiş durumda. Peki burada hedef fiyatlara göre potansiyel getiriler ne durumda diye bakacak olursak Doğuş Otomotiv'de 363 liralık bir ortalama hedef fiyat verirken aracı kurumlar burada %20'lik bir getiri potansiyeli mevcut. Bu potansiyel Ford tarafında %17,7'ye ulaşırken TOFAŞ tarafında %36,72'lik bir potansiyel var. TOFAŞ'ta bu potansiyelin biraz daha yüksek kalmasının en büyük nedenlerinden biri Stellantis anlaşmasının Rekabet Kurulu tarafından henüz onaylanmaması. Bu tarafta şu anda bu anlaşmanın onaylanmasıyla birlikte onaylanırsa eğer TOFAŞ hem üretim tarafında Ford Otomotiv gibi çalışan hem de satış tarafında perakende satış ve distribütörlük tarafında da Doğuş Otomotiv gibi çalışan bir şirket haline gelecek. Tabii ki bu birazcık da şu an için bir belirsizlik oluşturduğu için hisse senedi tarafında bir baskı oluşturuyor gibi gözüküyor diyebiliriz. Sektörden önemli haberlere gelecek olursak da Otomotiv Distribütörleri Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt'un yapmış olduğu açıklamalar vardı Nisan verilerinden sonra ve kendisi pazarın öngörülen bir yavaşlamayla karşı karşıya olduğunu belirtti ve burada özellikle filo satışlarında kredi erişimlerdeki zorluklar ve yüksek kredi faizleri nedeniyle sektördeki satışların beklenen performansın altında seyrettiğini belirtti.
Ve tabii ki şöyle söylemler de vardı. İşte Nisan ayı kısa bir ay olduğu için bayram tatili nedeniyle çok fazla satış gerçekleşemediği için bu verilerin böyle olduğu ile ilgili bir piyasa yorumu vardı. Bunun da aslında çok büyük bir etkisinin olmadığını ve bu mevcut azalmanın, satışlardaki azalmanın beklentiler dahilinde olduğunu söyledi ve Mayıs ayının 2024'ün nasıl geçeceğiyle ilgili olarak çok önemli veriler sunacağını da belirtti. Bunun yanında 2024 ve 2025 yıllarının otomotiv sektörü için zorlu olacağını da ekledi. Stellantis ilk çeyrekte %12'lik bir düşüşle 41 milyar euro net kar açıkladı ve bu net karı açıklarken aslında elektrikli araç tarafında önemli bir artış yaşandı. S&P Global Ford Otosan'ın kredi notunu BB negatif olarak belirlerken görünümünü pozitifte tuttu. Ve şirket de bunun yanında geçtiğimiz günlerde karbon nötr hedeflerini ve sürdürülebilirlik hedeflerini açıkladılar bir konferans eşliğinde ve bu hedefler doğrultusunda gelecek projeksiyonlarını sunmuş oldular. Bunun yanında Ford Otosan ve TOFAŞ birinci çeyrek bilançolarını 21 Mayıs 2024'te açıklayacaklarını kamu aydınlatma platformuna bildirdi ve bu sayede aslında aynı günde iki bilançoyu biz alacağız. Şu an için Doğuş Otomotiv'den gelmiş bir resmi KAP bildirimi bulunmamakta. Kendileri ne zaman açıklayacak tabii ki bunu izleyip göreceğiz. Son veriler bu şekildeydi. Otomotivin nabzını ve verilerin nabzını, hisselerin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bir sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle herkese iyi günler diliyoruz.